Merhaba arkadaşlar. Biz bugün iki bacanak yine düştük hobi sevdası uğruna yollara. Bugünkü rotamız bizim Bandırma. Malum ufak tefek böyle diskus üretmeye de başlamıştık. Evimize, evlere uygun böyle yapabileceğimiz akvaryum setleri kuruyoruz ki çok fazla evde herhangi bir dağınıklık yapmadan evlere akvaryum setlerini hazırlamak için. Bandırma'da da bir abimizde ahşap akvaryum seti varmış, 3 katlı. Onu almak için biz yollara düştük. Biraz daha farklı böyle bir vlog tarzı bir çekim olacak bu videomuz. Görüşmek üzere dileyelim sizlere. Evet, yağmurlu bir günde yollardayız. Şu an Balıkesir'e geldik. Susurluk Kavşağı'ndan Bandırma yoluna doğru biz ayrılacağız. Ufak ufak bir şekilde parça çekimlerle gittiğimiz yeri, göreceğimiz yeri, akvaryum setini alıp nasıl montaj edeceğiz onları da sizlere göstereceğiz. Evet, Bandırma Kavşağı'na, yani Susurluk'tan şimdi ayrılıyoruz. Bandırma Kavşağı'na geldik. Buradan yolumuz, rotamız Bandırma'ya doğru devam ediyoruz. Setimiz bu şekilde. Parçaları biz şöyle sıralamayı karıştırmamak için numaralandırdık. Montajda da kolay olsun. Bunu şimdi alıp şu an Bandırma'dayız. Soma'ya evimize götürüp kurulumunu yapacağız. Sizlere de ön bilgi olarak montajlamada neler gerekiyor, yani şu ara bağlantıları vesaire fikir olması açısından. Evet, akvaryumlarımızı ve raflarımızı arabamıza yerleştirdik.
CZ'de bırak mi?
<laughs> Şu şekilde macera dolu bir yolculuk bizi bekliyor. Gerçekten hobinin en keyifli olduğu anlar. Heyecanlı oluyor. Hem farklı yerler, farklı arkadaşlar, abiler tanımış oluyoruz.
Sadece.
Bacanam ve Atakan abimiz.
Güle güle kullanın.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, biraz tehlikeli ama yolculuğumuzu bu şekilde yapacağız. Bu akvaryumu <laughs> bacanağımızın evine koyacağız. Ben heyecanlıyım ama onun daha çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Ne düşünüyorsun bacanak?
Artık vallahi çok heyecanlı abi. Şimdi alacağız bunları, aynı şekilde sağlamlıkta kurabileceğiz mi? Kurduktan sonra ne kadar dayandıracağız? Endişeliyiz ama olacağını düşünüyorum ya.
Evet, olur olur inşallah. Şu şekilde aramızda ahşaplar ve akvaryumlar.
Ahşapla
Şimdi yolculuğumuz Soma'ya ve montaj için görüşmek üzere.
yolculuk başlasın.
Evet, sonunda evimize geldik. Şimdi kurulumunu yapacağız. Malzemelerimiz 5'e 10.
Akvaryum aralığı 120 santim olacak. Yükseklik 2,24. Yani 120 santimlik 3 tane akvaryumu rahat bir şekilde sığdırabileceğiz. Şu şekilde arada sağlamlaştırmak için basamakların arasında ufak ufak montajımıza başlıyoruz. 5-10 ahşap iskeletimizin montajını yapıyoruz.
Bunu ters koyduk. Kaydı sanki.
Şimdi 4 tane ana direk 5-10 ayakları yükseklik olarak ayarlıyoruz. Şimdi bu merdiven basamağı gibi olan sağlamlaştırmak için şurada bir 5'e 10 kadar bir boşluk bırakıyorsunuz şurada. Bu ana kasayı daha sağlıklı tutması için. Ana kasayı buradan ayaklar tutuyor. İlaveten şimdi dışarıdan da onun montajını da yapacağız zaten. Ana kasayı da ayrıyetten bu basamaklar tutacak. Yani sağlamlığı açısından montajını ona göre yapmamız lazım ki direkt 4 tane demirmiş gibi düşünüp kaynak yaptığımızda hemen 0'a 0 olmuyor. Yani sonuçta bunlar ahşap. Ahşap olduğu için şu şekilde 5'e 10 ana kasanın gireceği, buraya oturacağı 0'a 0 bir şekilde bunları alt basamağı gibi düşünüp montaj birbirlerine, bir de ayrıyetten bu basamakları ana kasaya montajı sağlamlığı açısından hiç olmazsa daha sağlıklı olur. Yani direkt demirmiş gibi 0'a 0 sadece montaj olmuyor. Bu şekilde de bilgi vermek istedim. İkinci ana ayak. Bunlar şu an arka olarak montajını yapıyoruz. Arka ayakları bağlantının akvaryuma koyacağımız basamakların arkasına montajlıyoruz. Şimdi bunların montajlama işlemi bittiğinde ön ayakları montajını yapacağız. Şimdi uzun vidalarla arka ayakları iskelete daha da sağlamlaştırmak için bağlantı vidaları atılıyor. Yani riski minimuma düşürmek için buradan burayı tutan iki tane var. Buradan bunu tutan iki tane var. Daha sağlam olması açısından.
Ahşap iskeletimizin montajını bitirdik. Evimiz de bu şekilde olacak. 120 santimlik 3 tane akvaryum ya da 40 40 40 12 tane üretim akvaryumu biz şu an için boylandırma olarak kullanacağız. Şöyle yakından nasıl montaj olduğunu, iç basamak 5'e 10'un dışı 0'a 0 5'e 10'lar birbirlerini montajda daha iyi tutması için, daha sağlam olması için bu şekilde bir iskeletimiz oluştu. Hem ev içinde uygun görsel olarak, ahşap sağlamlık olarak da. Çok teşekkürler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.